Finans Cafe'de tekrar birlikteyiz. Genelde çarşamba günleri Yıldız Endeksi yapıyoruz ama bence geleceğin yıldızlarından konuşsak daha önemli olur. Benim için bir yıldız aslında Volkan Aydın, Efes Pilsen Spor Kulübü altyapı sorumlusu oldu şimdi. Volkan Bey hoş geldiniz. Fahrettin Gözet, Geleceğin Yıldızları Spor Okulu kurucusu. Efendim siz de hoş geldiniz. Şimdi çok önemli bir proje. Dolayısıyla sizler basketbolun aslında neredeyse başlama yaşını da aşağı çekerek ilerisi için yıldızlar arıyorsunuz. İsterseniz ve tabii Efes Pilsen'le beraber yürütülüyor bunlar. Siz de başlayalım. Bu ne zaman başladı bu proje? Bu proje meyvelerini verdi mi? Bunlarla ilgili bilgiler alarak başlayalım.
Geleceğin Yıldızları Spor Okulu 1989 yılında kuruldu. Bu yıl 15. yılımız bir basketbol okulu olarak kuruldu. Ancak daha sonraki yıllarda 1993'te yaz kamplarımız, 1997'de kayak kamplarımız, babalar oğulları kamplarımız, teknoloji ve sörf kamplarımız programları eklendi. Ancak basketbol okulları bizim ana faaliyet alanımızı oluşturdu.
Amiral gemisi denir ya hani böyle.
Evet, evet.
Evet, buyurun.
Basketbol okullarımızda 10 yıldır Efes Pilsen'le bir işbirliği yapıyoruz. Bu işbirliği değerli büyüğümüz Aydın Örs'ün desteğiyle başlamıştı. Çerçevesi genel hatlarıyla şöyle, 6-7 yaşında basketbol okullarımızda çalışmalara başlayan yetenekli oyuncularımızı belli bir eğitim programından geçirdikten sonra Efes Pilsen altyapısına, oradan da milli takımlara ve 1. lige hazırlıyoruz. Genel hatlarıyla bu şekilde.
Anladım. Peki siz Efes Pilsen olarak ne sıklıkla takip ediyorsunuz? Buradaki herhangi bir farklı bir desteğiniz olabilir, farklı sizin de bir kafanızda bir program olabilir. Bu programı da birlikte ne şekilde yürütüyorsunuz?
Şimdi tabii ben göreve yeni başladım Efes Pilsen ama benden önce 10 yıldır süren bir proje bu. Şimdi bizim buradaki amaçlarımızdan bir tanesi Anadolu yakasındaki sporcu adaylarını da bir şekilde takip edebilmek. Bundan sonra benim gelmemle birlikte daha da işi ciddi alanda bakmaya başlayacağız ve aramalar, taramalar yapacağız. Pendik yöresinde mesela 28 Aralık'ta bir seçmemiz olacak Pendik Lisesi'nde. Orada bulacağımız oyuncuları, yani oyuncu adaylarını daha doğrusu, geleceğin yıldızlarıyla birlikte bir işbirliğiyle hazırlamak istiyoruz. Tabii
Yine yaş grubu olarak efendim 6 yaştan, 6-7 yaştan mı başlatacaksınız yoksa biraz daha büyük mü olacak?
yok, biraz daha büyük yapacağız bu seçmeyi. 90-95 doğumlular daha çok bizim hedefimiz olacak. Ama tabii ki 6 yaşından itibaren geleceğin yıldızlarında yetişen oyuncuları da belli bir döneme geldikten sonra aralarında sivrilenler almayı düşünüyoruz.
Evet.
Peki Fahrettin Bey, şimdi belli bir metodolojisi vardır herhalde bu işin. Yani herkese kabul ediyor musunuz? Çünkü birer yıldız adayı yetiştireceğinize göre bir takım fiziksel, mental özelliklere sahip olması lazım. Ve zaman içerisinde bunların ortaya çıkması lazım. Bunu nasıl izliyorsunuz, nasıl takip ediyorsunuz?
Biz Geleceğin Yıldızları Spor Okulu olarak basketbol oynamak isteyen her çocuğumuza bu şansı veriyoruz. Anadolu yakasında, İstanbul Anadolu yakasında iki basketbol okulumuz var, Moda ve Göztepe'de. Bu çalışmalara katılan 6-7 yaşında itibaren çocuklarımıza eğitimlerimizi veriyoruz. Çocuklarımız yeteneklerine ve ilgilerine göre daha sonraki yıllarda isterlerse başka sporlara kayabilecekleri gibi basketbolda devam edebiliyorlar. Tabii Efes Pilsen altyapısına oyuncu vermek çok iddialı bir hedef. Yani bu her sene birkaç oyuncu vermek mümkün olmayabiliyor.
Evet.
Bu oyuncu yetenekli fakat Efes'te de oynayamayacak durumdaki oyuncularımız için de 1993 yılında kurduğumuz Geleceğin Yıldızları Spor Kulübü var. Bu oyuncularımızı da kendi kulübümüzde, altyapıda değerlendiriyoruz. Bu takımlarımız da İstanbul liglerinde oldukça başarılı sonuçlar alıyorlar. Ve tamamen kendi kaynaklarımızdan yetişen oyuncularımızı burada yetiştiriyoruz. Bunlara biraz daha maç oynama imkanı veriyoruz. Efes Pilsen'li antrenör arkadaşlarımız sık sık bizim maçlarımızı da izliyorlar. İlk aşamada Efes'e geçemese bile daha sonra aşama kaydedip kendini geliştirenleri daha sonraki yıllarda da yine Efes Pilsen kulüplerine aktarma imkanımız olabiliyor.
Aynen. Siz bu monitör ederken buradaki sporcuları mesela birini beğendiniz, beğenir beğenmez mi, yoksa biraz daha maçını mı izleyip alıyorsunuz? Çünkü hemen hemen hazır eleman bir anlamda veyahut da fundamentali olan elemanlar size gelmiş oluyor. Bu anlamda da büyükten de kurtuluyorsunuz.
Tabii, tabii, evet. Şimdi zaten 6 yaş, biz 8-9 yaşlarına doğru bir oyuncuyu eğitmeye başlıyoruz. Daha öncesinden Geleceğin Yıldızları bu işi bizim adımıza ve kendileri içinde yaptığı için zaten o dönemde o eğitimi almış oluyor. Yani biz ilk aşamada bakacağımız şey düzgün bir fizik olması, daha sonra fundamental kısmı ve zaten 8-9 yaşından sonra da biz de ciddi bir eğitimle bu işi yapmaya başlıyoruz.
Anlıyorum. Peki bu yaz kış devam eden bir okul mudur? Bu ne zaman başlanıyor? Belli bir sezonu var mıdır?
Evet, okulların açılmasıyla birlikte başlıyor. Yani Eylül'ün ilk haftası basketbol okulu çalışmalarımız başlıyor ve Haziran'ın ortasına kadar devam ediyor. 1 Temmuz'dan 31 Temmuz'a kadar da ikişer haftalık iki dönem halinde Uludağ'da yaz kamplarımız var. Basketbol gelişim kamplarımız var. Bu kamplarımızda hem teorik hem pratik çalışmalar yapılmakta. Ayrıca bizim Efes Pilsen'le geliştirdiğimiz işbirliğinden başarılı sonuçlar ortaya çıkartan sporcularımız da bu kampları ziyaret etmekte ve kampçılarımız da tecrübelerini paylaşmakta. Efes Pilsen antrenörleri de kamplarımıza gelmekte. Oyuncularımıza Hedefler gösterme anlamında bize yardımcı olmakta. Ve birincilikten de çeşitli oyuncular bu kamplara gelip sporcularla birlikte oluyorlar. 31 Temmuz'dan sonra Ağustos ayı tatil olarak geçiyor. Eylül'ün ilk haftası tekrar çalışmalar başlıyor.
Bu program dahilinde ne tür acaba ders diyebilirim veyahut da siz nasıl adlandırıyorsunuz, bölümler yapıyorsunuz? Yani topla çalışmalar, onun dışında taktik çalışmalar belli bir yaş, yani hangi yaş grubuna göre ne tür çalışmaları düzenliyorsunuz?
Biz Geleceğin Yıldızları Spor Okulu olarak bir kere bütün basketbol okulunda yeni başlayan öğrencilerimizden uzun yıllardır bizimle birlikte olanlara kadar okulla sporu birlikte götürmeyi teşvik ediyoruz. <clears throat> Bir sporcunun okulunda da başarılı olması gerektiğini ve programları buna teşvik edici. Eğitim programımıza gelince bu bir Amerikan, Yugoslav ve Türk ekollerinin bir sentezi diyebiliriz. Amerikan basketbolunun bazı özellikleri vardır. Savunma ağırlıklıdır. Savunmayı daha çok severler, daha gayret eder. Yugoslav ve Balkan basketbolunun topla çok iyi oynayabilen, çok iyi hareketler yapabilen becerili özellikleri vardır. Türk basketbolunun da kendine özgü çok tipik özellikleri vardır. Biz bunları bir sentez haline getirdik ama 6-7 yaşından itibaren hep bu programlar, eğitim programları oyunlarla birlikte çocuklarımıza veriliyor. 9 yaşından itibaren de Efes Pilsen antrenörleriyle birlikte geliştirdiğimiz program çerçevesinde Efes Pilsen sistemine daha çok onları yaklaştırıyoruz. Ama bütün çalışmalar oyunların içine yedirilerek eğlenceli bir şekilde veriliyor.
Ya.
Topları özel, daha küçük toplarla, değişik antrenman programlarıyla bu çalışmaları sürdürüyor.
Peki son olarak size dönelim. Bu anlamda belli bir yaştan sonra artık siz aldınız. Bu Efes Pilsen'in kendi felsefesi içerisinde nasıl devam ettiriyorsunuz? Hangi koşulları sağlıyorsunuz bu sporcular için?
Şimdi zaten biraz önce bahsettiğimiz başlama yaşı dediğimiz 6 yaştan itibaren zaten spor okullarına eğlenceye yönelik işler yapılıyor. 9 yaşından sonra oyuncuyu da bıktırmamak için biz bu yaşa kadar bekliyoruz. Ondan sonraki kısmı çok sıkı bir temel eğitimden geçiyor Efes Pilsen'de bu çocuklar. Okullarını da eğitimlerini de birlikte sürdürmek kaydıyla tabii ki. Bizim asıl hedefimiz altyapılarda maç kazanmak ya da başarılı olmaktan ziyade o çocukları Efes Pilsen A takımına, işte Euroleague'de belki NBA'ye gidecekler. Oralara hazırlamak. Amacımız bu bizim altyapı olarak.
Anlıyorum. Peki direkt Amerika'ya giden, oynayan sporcularımız var. Bu kimler oynuyor buralarda? Bizim şu anda adını bilmediğimiz yıldızlar anladığım kadarıyla yetiştirdiniz ve oraya gönderdiniz.
Basketbola yakın kimseler çok iyi tanıyorlar bu iki oyuncumuzu. Bizim spor okulunda basketbolla tanışıp Efes Pilsen'le geliştirdiğimiz proje çerçevesinde devam eden, milli takımlara hizmet eden ve şu anda aldıkları basketbol bursuyla Amerika'da spor yaşamlarına devam eden iki çok örnek sporcumuz var. Emre Atsür şu anda Western Carolina Üniversitesi'nde burslu, basketbol bursuyla okuyor. Çok başarılı bir kariyeri var ve 4. senesi. Bu yıl üniversiteyi bitirecek.
Engin Atsür ise North Carolina State Üniversitesi'nde devam ediyor. North Carolina State Amerikan Basketbol Kolej Ligi'nin en iyi 20 takımından bir tanesi ve sanıyorum Engin Atsür Kolej Ligi'nde NBA'ye geçen ilk Türk oyuncusu olarak spor tarihimizde çok güzel bir yer açacak kendisine.
Türk oldu.
Buna inanıyoruz. Efes Pilsen Kulübü de zaten ona gerekli desteği verdi. Onu iyi hazırladı. Bundan sonra da sanıyorum desteklerini esirgemeyecekler.
NBA'ye giderse Efes Pilsen yoksa mu kalacak bu sporcular?
Evet, olsun, ilk örneğini vermiş oldu böyle spor okulları ve Efes Pilsen birlikteliği.
<laughs> Peki efendim, bu birliktelik hakikaten çok önemli. Çok çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Teşekkür.
Geleceğin Yıldızları'nın hakikaten burada inşallah belki ileriki programlarda daha da fazla tanıtma imkanımız olacaktır. Şimdi kısa bir ara, tekrar birlikte olacağız.
Fiat Stilo'da bulunan Sky Window özelliği nedir? Sorunun cevabı yol durumundan sonra. Ayvalık Aliağa İzmir yolunun 55. kilometresindeki çalışmalar nedeniyle ulaşım servis yolundan veriliyor. Burdur-Antalya yolunun 10 ila 18. kilometreleri arasında sürdürülen yol yapım çalışmaları nedeniyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Kayseri-Sivas yolunun 13 ila 22. kilometreleri arasındaki çalışmalar nedeniyle sürücülerin trafik işaret ve işaretçilerine dikkat etmeleri gerekiyor. Fiat Stilo'da bulunan Sky Window özelliği cam tavanın tamamına yakınının açılabilmesini sağlamaktadır.
Sen dış bank reklamını gördün mü?
Sen Ejder'in Feryadı 2 filmini gördün mü?